Herkese selamlar. Bugün 8 Ocak 2026 Perşembe. Grafiklerimize yine gümüşle başlayalım. Gümüş 83.75'e gittikten sonra 70 dolarlara kadar bir geri çekilme yaşadı. Ve buradan kalkarak özellikle Venezuela olaylarıyla birlikte 82.75'e kadar gitti. Buradan bir uyumsuzluk vermiş ve düzeltmeye başlamış. Şu an görünüm düzeltme görünümü. Fakat tabii ki daha da aşağıya gelme ihtimali var mı? Var. Baktığımızda 0.618 bu yükselişin düzeltmesi sayılabilecek bir nokta. Yani 74.89'un üzerinde kalabilirse iyi olabilir. Zaman zaman söylüyorum. Eğer yukarı gidecekse %50 ve 61.8 seviyesinden düzeltmesi daha çok daha fazla rastlanan. Zaman zaman 78 altı olur. İkili dipten tabii kalkabilir ama sayısız kez şurayı denemiş. Yani 70 dolarları. Bakın 1, 2, 3, 4. Artık yani bir sonraki gelişinde burası için hayırlı olmayabilir. Aynı zamanda 20 günlük ortalamada buralarda. Günlüğü de açacağım biraz sonra. O zaman artık günlük Fibonacci seviyelerine bakmaya başlayabiliriz diye tahmin ediyorum. Baktığımızda buradan kalkarsa güzel ama kalkıp kalkmayacağını bilemiyoruz. Ben gümüşü şöyle takip ediyorum. Zaman zaman uyumsuzluk verdiği zaman eğer buralardan bir uyumsuzluk yakıp tekrardan yukarı zorlayabilir mi? Bir ihtimal. Genelde böyle kalkıyor ama yani daha şimdiden buraları zorluyor. Amerika seansında <laughs> ne olur? Hatta ben video çekerken bile bunun aşağısına sarkmaya çalışıyor. Bilemiyorum. Özetle sık rastlanan %50-61 bazen daha aşağılardan tabii ki yukarı dönebiliyor. Fakat hareketler çok sert. Hareketler çok sert olduğu için de ben kesinlikle buralarda işlem yapmıyorum. Bilginiz olsun. Yani saniyeler içerisinde 10 sent yukarı 20 sent aşağı gibi hareketler oluyor. Bu bana göre değil. Bana göre olmadığı için normal bir insana göre de değil. Robotlar bile yetişemeyecek. Robotların bile yetişemeyeceği seviyede. Yani burada da bana bu sebeple vermeye çalışıyorlarmış gibi geliyor. Biraz düzeltmesi makul olan. Günlük otomatik Fibonacci'de çalışmaya başlamış. Tam da benim çizdiğim yerden çalışıyor. Normal şartlarda ben bunu kullanıyorum otomatiği. Bazen çok çalkantılı olduğu dönemlerde benim çizdiğim yer doğru olmayabiliyor. Bu sebeple bunu kullanmak daha mantıklı geliyor. Yani doğru yerlerde aşağı yukarı verebilmişim. 66.20, 62 buralara kadar düzeltme bekliyorum.
Bakalım. Şimdi 2 gündür düşüş başladı. Şimdi bir önceki seferde düşüş aynı gün olmuş. Sonra yeşil kırmızı yeşil kırmızı şeklinde giderken bugün 2 gün üst üste düşmeye başladı. Baktığımızda stop gene 70 dolarda. 70 doların aşağısında artık, hatta şu 38.2 seviyesi 70.34. Yani buralarında eğer hızlı yükselecekse buraların da güzel bir düzeltme seviyesi olabileceğinden de bahsetmiştim daha önce. Buradan yukarı ikili tepeye gidip tekrardan şimdi buraya geliyor. Burayı aşağıya kırarsa aşağıda 66.20 ve 62.05'ler var ama şimdi burada şöyle bir handikap olur. Ben bu seviyedelik verdiğim zaman 20 günlük çok aşağıdaydı. Artık 20 günlük yukarıda. Yani 20 buraya geldiği için 70.34'e 20 günün aşağısında kalıcı olduğu sürece sıkıntı doğma ihtimali daha yüksek. Yani buraya geçip 50 günlüğe artık gelme ihtimali bence daha yüksek gibi gözüküyor. Eğer altında vakit geçirirse. O zaman da şunu bakacağız. 50'ye geldi diyelim, şöyle düştü bir şekilde 50'ye gelirse. Yani 20 günlükten tabii ki bu 74 30 70-34'ten kalkabilir ama daha çok zorladığı yeri delme ihtimali daha fazla. Şimdi sayısız kez bu 70-34'leri zorlayıp üst tarafı iki kere zorladı ve birer kere zorladı. Ama aşağıyı sayısız kez zorladı. Bu sebeple yani ben şahsen eğer alım yapacaksam kısa vadeli bu %50 ve 61.8'i illaki bekliyorum. Orada da illa alacağım malda duracağım diye bir şey yok. Çok hızlı satıp çıkarım. Çünkü hızlı yükselişlerin sonu biraz kötü bitebiliyor. Daha yavaş, ağır ağırdan yükselişler şuradaki gibi bize gerekiyor. Bakın burada ikili tepe yaptıktan sonra bu sefer ikili tepe yapıyor. İkili tepenin düzeltmesini yapıyor. Daha yukarı tabii ki ve yukarı gidiyor. Ama şu an o düzeltmenin olabileceği seviyelerdeyiz. Daha çok, daha sık rastlanan, daha aşağılar daha çok problem olur gibi geliyor. Bakalım. 50 günlüğe gelir. Sonra 20 günlüğe eğer geçemezse problem. 20 günlükten teyit edip daha da aşağı gelme ihtimali olabilir. Bu sebeple gümüş şu an satışıyor. Güzel de satışıyor. Hatta benim biraz önce söylediğim seviyenin aşağısına kırmaya başladı. Bakalım yani bu buraya kadar gelir. Amerika seansına göre bir seansında bir ufak toplayıp şu tarz bir hareket yapabilir. Şimdi buraya geldi artık. Buraya da geçmek üzere. Aşağıyı kırdı diyebiliriz. Şöyle yukarı gidip Amerika seansında daha da aşağı gelip aşağıya kırma ihtimali olabilir. Tabii ki bunlar varsayım. Ben günlükte %50 seviyesine gelmeden herhangi bir işlem yapmam. 61.8 veya 50. Şöyle bir şey de tabii ki olabilir. Yani 38 seviyesinin öneminden bahsettik şurası. Aynı zamanda günlük kamaya denk geliyor. Eğer buralar tutarsa biraz şöyle şöyle gidip yukarı kırma ihtimali tabii ki var. Ama İzleyip göreceğiz yani 20 günlük ve 50 günlük en azından destek olması lazım. 50 günlük 61.8 seviyesinde zaten ama 20 günlük destek olursa bir ihtimal yukarı gidebilir. Oradaki handikap da defalarca kez 70 doları zorlamış olması. Özetle gümüş şu an kuvvetli olsa da bir dönüş var şu an. Bu dönüşün, bir satışın bir bittiğini görmek lazım. Alım geldiğini görmek lazım. Altın. Altında biliyorsunuz benim seviyem 4250 stopum. Yani burada da artık düşük tepe diyebileceğimiz bir yer yaptı. Burada büyük ihtimalle gümüşün yaptığını yapıp şu tarz bir şey yani yapıyor. Artık buraları kırması gerekecek. Aşağıdan gelen de bir çizgi var görüyorsunuz. Bunun esprisi var biliyorsunuz. İt dirseği vesaire muhabbetleri var. Komik işler. Neyse. Ama işe yarıyorlar. Özetle şurası neresiymiş geldiği nokta? Yani bu 4274, 4250 bence gelebilir. Yani buradan dönme ihtimali olabilir. Çok şey yapan, yani ben diyen bu işin içinde yokum. Ben biraz tırsmaya başladım. Yol yakınken kaçalım gidelim diyen de bu 4350'leri takip edebilir. Yani orası da 20 günlük ortalama aynı zamanda. Buranın altında artık şu 4274 sonra da 50 günlüğü zorlar. Ben 4250'yi bir önceki tepesi olduğu için veriyorum. Şöyle 4 ilk geçemediği şu tepe şurası. Burayı destek yapıp yukarı doğru gidebilir. Şu an zaten 50 günlük ortalamaya denk geliyor. Ama destek yaptı, yukarı gitti. 20 günlüğe deyip geri gelirse olmaz. İşler sarpa sarar. Özetle yani burada bir şeyler olacak. Zaman yakınlaşıyor. Gümüşün 28.80'den 2025 sonuna kadar 83'ü gördüğünü hatırlayalım. Ben bunu son günü 83.70'i görecekse ya tepesi burası ise ben bunu son gün olacağını düşünüyorum. 3 gün önce oldu. Sonra burada bir V çizeceğini ve sonra düzeltmeye geleceğini düşünüyordum ama o düzeltmeye gideceği yani %50'ye gelir gelmez şu an muallakta. Yani buraya da fazla yorum yaptım. 20 günlükten vesaire sekebilir. Belki 50 günlüğe gelip buradan yukarı doğru kırarsa daha iyi olur. Ama o zaman şöyle düşeni kırması gerekecek. Buraya sırasıyla büyük ihtimalle eğer tepeyi zorlayacaksa tabii. Gitti geldi gitti geldi sonradan bir şey olabilir. Aşağıyı zorlayacaksa da aşağıya sert oluyor düşüşler. Bilginiz olsun. Burada da benim stopum dediğim gibi 20 günlük olur. Veya daha aşağıda 4250 olur. 20 günlük 4350 civarında. Bence stop olması gerekiyor. 2 yıldır %100 yapan bir ürün. Altın gümüş rasyosu. Altın gümüş rasyosu burada ikili dip yaptı. Artık burası ikili dip bir dönüş formasyonu. Nasıl ikili tepe bir dönüş, aşağıya dönüş formasyonuysa ikili dip de aynı şekilde. Buradan artık yavaş yavaş tepki vermeye başlamış gibi gözüküyor.
Yani kamanın üzerine çıktığı zaman artık yavaş yavaş buradaki seviyeleri takip edebiliriz. 38.2 ilk zorlayacağı nokta olabilir. Genelde de öyle olur. Aşırı yükseldi. Buradan biraz düzeltip aşırı düştü pardon. Gitti biraz düzeltti sonra hop %50 bu bir senaryo veya direkt %50'ye gidip düzeltip 61.8 seviyesinden geri de gelebilir. Yani bu yaptığı formasyonlar var değişik değişik ama burada her zaman bu ürünlerin aşırı yükseldiğini hatırlamamız gerekiyor. Endüstride kullanılan ürün fiyatı pahalı diyor. Yani arz fazlaydı tamam. Fiyat pahalandı. Adam nasıl alacak artık? 3 katına gitmiş bir ürün. Biraz o kafaya da bakmak lazım. Ha, enflasyon olmasını istiyorlarsa yukarı, yukarı doğru ittirmeye devam edebilirler. Bunlar eğer endüstride kullanıyorlarsa ama enflasyon yapıcı bir hal alır. Yıllardır ne kadar ucuz olsa da enflasyona katkısı olur bence değerli metallerdeki artışın, özellikle endüstride kullanılıyorsa. Yani özetle burası sanki tepki veriyor gibi altın gümüş rasyosu. BIST'e bakalım. Şimdi BIST kuvvetli. Sert bir yükseliş gerçekleştirdi. Gerçekten sert. Hedef ilk 12.000 dedik. 12.500, 13.000. Yani düz hesap veriyoruz. Güzel de oluyor. Bazen günlük olsa da oralardan döndüğü de oluyor. Sonra tabii ki yukarı devam ediyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi yüksek tepe yapa yapa gitmiş. İlla ki düzeltecek yani. Bunun bir düzeltmesi olmak zorunda. Bazı hisseler mesela Migros bakıyorum ben hiç düzeltmedi neredeyse. Hala tepesinde. Bankalar biraz hala tepede olsa da yani buradan kalkabilir, kalkmayabilir. Sallantıdalar. Yani hisseler bence güzel gitti. Bazı hisseler önceden gittiği için benim mesela bu takip ettiklerimden gübre olur, Birsan olur. Onlar biraz aşağıya gelse de bunların hepsini artık düzeltme beklemek gerekiyor. Yani düzeltme 20 günlük her zaman benim Borsa İstanbul'da takip ettiğim düzeltme şekli. 11.460 şu an. Yarın bu rakam değişecek. Aynı zamanda açtığı tepesini destek yapabilir tabii ki. Şimdi burada işler parti parti. Alım gelebilecek yerler 4 saatlik kama 1. Günlük %50 olur. Bu yükselişin %50'si olur. 2. Yani bunlar alım gelebilen yerler. Buralardan tekrardan yukarıya dönebilir. Ama burada işte 3 günde bu kadar yükselişin 3 günde olduğunu şurada görüyorsunuz zaten. Ona dikkat etmek lazım. Devamı gelebilir. Finansal piyasalar. Para girdi mi bu yükseliyor yani. Buna yapacak bir şey yok. 4 saatlik kama, 4 saatlik grafiği açtım. 4 saatlikten bir alım gelebilir. Eğer alım gelmezse ya illaki bir gelir de çok kısa süreli olur yani bizim yakalayamayacağımız tarzda olabilir.
Şöyle baktığımız zaman bu yükselişin %50'si 11.600, 11.492. 11.492 aklımıza tutalım. Şurası da 11.480 20 günlük. Ben buralara kadar düzeltme şeyi beklerim. Ne diyorlar ona? Düzeltme beklerim. Çok da normal olur. Çok da sağlıklı olur. Sonrasına bakmak lazım. Özetle burası kuvvetli. 4 saatlikten kamadan sert bir yükseliş olacaksa 4 saatlik kamadan da tabii ki destek alabilir ama yani bu 12.000 seviyeleri, 13.000 seviyeleri yıllık verilen seviyeler. Ne olacak yani şimdi yılın başından ilk iki haftadan daha bir hafta oldu. İkinci haftada 12.500 13.000'i mi zorlayacak? Bence zorlamayacak. Bu sebeple ben burada dikkatli bir şekilde girip çıkıyorum diyelim ama birçok şeyi de sattığımı da net bir şekilde söyleyebiliyorum. Özetle burası şu an düzeltme görünümünde yani. Yapacak bir şey yok. Euro dolar. Şimdi euro dolar şöyle ikili tepe yaptı. İkili tepeden bir dönüşe başladı. Şurada boyun çizgisini şöyle işaretleyeyim. Aşağıya doğru kırdı. İşaret biraz yamuk oldu. Sileyim tekrar. Aşağıya doğru kırdı. Şuradaki hareket, şu iğneyi görüyorsunuz. 5 Ocak'ta yaptığı iğne. Tipik bir Amerika'da mal satma iğnesi bu. Şöyle. İğne atıp yukarı doğru atıyor. Bakıyor %50'den dönmüş diyor. Kerizleri silkelediler <laughs> bilmem ne muhabbetleri dönüyor. Ertesi gün düşüş başlıyor ama Amerika'da düşüş tabii ki daha sert oluyor ertesi gün. Burada şimdi bu da euro dolar biraz da sindire sindire oluyor. Artık şimdi yine tabii ki buradan yukarı dönebilir. Dönmez diye bir şey yok. Bazen iki kere gelip sonradan düzeltmesini iki kere test edip de yukarı gidebiliyor. Bunlar normal şeyler. Şöyle %50'si 1.16.49, 61.8'i de 1.16.12. Aynı zamanda şurası vallahi güzel bir destek olabilir. Aynı zamanda buradaki biraz burada oyalandığı için söylüyorum. Şöyle buraya kadar gelme ihtimali bence var. Ben burada şimdi %50 pozisyonumu zaten şuralarda sattım hızlı bir şekilde. Şimdi tekrardan yakalamaya çalışıyorum ama bakalım yarısı da yakalanmaya çalışıyorum. Sonra bu haftalık grafiği bir açtım. Şöyle haftalıkta uyumsuzluk gördüğüm zaman da hoşuma gidiyor, ne yalan söyleyeyim. Şimdi haftalık çubuklar aşağı doğru gelmeye başlamış. Nasıl şurada uyumsuzluk yandığı zaman yukarı gittiyse Burada uyumsuzluk yapıp tabii ki aşağıya gelmiş ama şey bunlar. Aynı hafta mesela şu toparlamış. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Hoşuma gittiği için de uyumsuzluk gördüğümü biraz şey yapıyorum. Haftalıkta zaten biraz kafayı aşağı indirmiş. Cezbediyor beni, öyle söyleyelim. Bir de buna şöyle Ichimoku'yla da farklı bir şekilde de bakmak gerekiyor. Onu da ya bence hepsine bakmak gerekiyor da onun da sebebini şimdi söyleyeceğim. Şimdi haftalıkta grafik çok karıştı yalnız. Biraz açayım. Şu sert düşüş şuradaydı herhalde. Ichimoku'dan nasıl destek aldığına bakın. Yani bulutun üzerinde hızlı bir şekilde giderken eğer şu boyun, oluşturduğu boyun çizgisini haftalık zaten uyumsuzlukla yakmış, aşağı doğru kırıyorsa bu Ichimoku'da bir yerlerde destek bulabiliyor. Yani burada uzak durmak lazım artık. Yani ya da pozisyondan çıkmak lazım. Eğer shortladıysak. Ben bunu shortlamaya genelde uğraştığım için shortladıysak uzak durmak lazım. Bu sebeple yani ilk bir sert düşüş oldu. Toparlamayacak diye bir şey yok. Bu bulutun üzerinde illaki toparlıyor. Genelde toparlıyor, öyle söyleyeyim. Bizim Türk borsasında bazı işte çok abuk subuk hisselere girilirse toparlamayabilir, ayrı konu ama genelde toparlıyor. Gümüşte de öyle mesela, onu da hatta şöyle günlükten ilk şeyi açayım. Nerede o? Bakın bulutun üzerinde, şu bulut dediğim şurası zaten. Yani şu kısımlar bulut. Bakın burada da bulutun üzerinde. Aynı zamanda %50 seviyesi. Görüyor musunuz? Ya benim bu aslında zamanı yayarak gelebileceği yerler buralar olsa da bakın 50 dolarlar falan ufukta yani öyle gözüküyor da gelecek diye bir şey yok. Yanlış anlamayın. Eninde sonunda bence 64-60'a bir değer yani. Ya yukarılarda takılıp buraya değer ya da buraya gelip sonra burla birlikte aşağıya doğru yukarı doğru kalkabilir. Aşağısına gelip bile yukarı doğru kalkma ihtimali olabilir. Tabii ki bu kırmızı çizgi fiyat daha yukarı giderse bu kırmızı çizgi de yukarı doğru gidecek. Yani şu an bunlar muallakta ama hareketler çok sert olduğu için bana hiç mantıklı gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Özetle Euro dolarda bir kademe olur, iki kademe olur. Mümkün. Bence daha aşağısı da mümkün ama tabii ki burada yine bu Ichimoku bulutu destek olacaktır diye tahmin ediyorum bir yerlerde. Eğer altına sarkarsa da bu sefer şöyle altına sarktı. 2 gün vakit geçirmesini bekliyoruz ama şöyle bir yukarı yine test edebilir. Burada günlük uyumsuzluklar bence işe yarıyor bu şeyde. Nasıl diyeyim?
Euro dolarda. Onun için ben burayı haftalık günlük, yani haftalık dün gördüm bundaki haftalık uyumsuzluğu. İkili tepe olduğu için shortlamıştım. Ama bunu görünce biraz daha cezbe oldum yani, öyle söyleyeyim. Bitcoin'e devam edelim. Ama şu an düzeltme görünümünde hala. Eğer tutup da 1.18 yukarı doğru giderse tekrardan bu sefer 1.19-18'leri zorlayacağız. Şimdi Bitcoin valla güzel gidiyorken gene satış yedi. Şurada zaten gördüm, bu kalkıyor gibi dedim. Kalktı da güzel tepesine gitti yani, bu kalkmış oluyor 94.652. Ama ne dedik? 94.652 geçerse yukarıda 98 ve 104.000 civarı rakamlar olması gerekiyordu. Şimdi oralara şöyle çok pardon, şu Migros'a bir bakayım. Tamam, fena değil. Oralara gitti ama geçemedi. İkinci gün uyumsuzluk yandı ve aşağı doğru tekrardan geliyor. Şimdi burada baktığımızda bu seviye %50 seviyesi gene düzeltme görünümünde. Şöyle şurası. Tam da orada. Ya 61.8'e tabii ki gelebilir. 88.200 küsürlerdi. Ama yani çok oyalıyor. Öyle söyleyeyim. Çok ağır. Normalde bana sorarsanız çoktan kalkmış olması gerekiyor. Şu an hala düzeltme görünümünde. Buradan kalkıp tepeye tekrardan zorlarsa bence umut daha fazla umut olur. Ama her zaman söylüyorum yani bu %50 ve 60 38.2 olarak gözüküyor. Bu seviyelerde her zaman bir alım gelir veya burada bir durur. Burada vereceği tepkiye göre bakmak gerekiyor. Yani şu an düzeltme yapmış gibi gözüküyor. Tekrardan zorlarsa okeydir. Zorlayamazsa aşağıları zorlar. Özetle burası da hala düzeltme görünümünde, zayıf görünümde. Tepeyi zorlamış güzel. Artık ikinci kez tepeyi zorlarsa bu 94.700 işte 94.700'leri kırmasını beklemek lazım. 1, 2, 3 yani 4-5 kere zorladı da olabiliyor. Günlük %50'nin altında olduğu için bence bekletir. Hala bekletir. Kalkabileceği yere kadar kalktı. Eğer buradan yukarı doğru bir kalkarsa daha güzel olur ama bu işler yavaş işler. Günlük %50'nin altında olduğu için. Seviyelerimizde geçilmesi gereken seviye 98.000 103.400. Buraların üzerinde kalıcı olması lazım. Bir ihtimal kamadan da dönebilir tabii ki 100.000 civarından. Özetle buralar bekletmeye devam ediyor. Kalksa da tepesini geçemedi ve tepeyi geçemeyip tekrardan düzeltmeye başladı. Bakalım yani bu Düzeltme bitecek mi bitmeyecek mi? Nerede bitecek? Bunlar önemli şu an. 4 saatlikte de aşırıya gelmiş aslında. Yine de bu satış olacağı zaman bu aşırılar maşırılar pek işlemiyor. 94.700'ü tekrardan yukarı zorlayıp geçerse hedefleri zaten söyledim. Durum bu şekilde. Yani şu anki hareket normal ama bu Bitcoin ben pek güvenmediğim için öyle çok da olumlu konuşamıyorum. Ama normal bir hareket yani. Buradan artık tamam düzeltmiş, yukarı doğru gidersek bir daha zorlarsa hatta şöyle bir şey bile yapabilir. Diyelim ki yükselecek. Buradan kalktı, tekrardan gitti. Sonra da şuranın %50'sine geldi. Bu yükselişin %50'sine geldi. Sonra kalkabilir yani. Özetle şu an düzeltiyor gibi gözüküyor. İnşallah satışın devamı gelmez. Yukarı doğru devam eder. Ethereum. Ethereum olsun, XRP olsun hiçbir şekilde zaten Bitcoin kuvvetlenmeden önermiyoruz. İkisi birlikte yani Bitcoin kuvvetliyse normal şartlarda, yani o ne demek? Günlük %50'nin üzerindeyse problem yok. Ama zaten günlük %50'nin aşağısında. Bunlar bekletir ve daha sert de düşer benim tahminim. Bu da bir yüksek tepe, yani yüksek değil düşük tepe oluşturdu. Şurada bir 3455'imiz var. Bu düşük tepemiz 3300, artık buraya geçmesi gerekecek. Baktığımız zaman da şöyle buna 2 saatlikten baksak olmadı. Bir saatlikten bakalım. O da olmayacak. Şöyle 4 saatlikten baksam daha mantıklı. Baktığımızda bu da yani 4 saatlikte 61.8 seviyesini zorlamaya çalışıyor. Bu da aşırı satıma doğru geliyor. 4 saatlikte 3300'ü bunun artık geçmesi gerekiyor. 3300'den sonra 3500 sırasıyla haftanın Fibonacci seviyeleri ve bu geçemediği tepesi var. Yani şu 3454 yeni tepesi, düşük tepesi 3300 geçilmesi gerekiyor. Oradan zaten %10'luk bir satış yemiş. Ciddi de bir satış aslında. Ve buna haftalıktan ziyade şöyle artık burası dipse şöyle bakmak lazım. Yani zaten 61.8 seviyesi şu iğneye denk geliyor. 3000, 3500, %50'si 3800 düz hesap. Bu iki seviyenin üzerinde kalıcı olursa daha yukarıları hedeflemeye başlarız. Özetle burası düzeltiyor görünümünde olsa da bana pek ayakları sağlam yere basıyor gibi gelmiyor. XRP. Bu da aynı şekilde milleti bildiğin günlükte bile uyumsuzluk yapmış. Ben bu en sevmediğim uyumsuzluktur bu. Yani shortlayacaksam en sevdiğimdir. Eğer mallasam en sevmediğim uyumsuzluktur.
Aşağı doğru kaymaya başlamış. Günlük kamadan destek buluyor gibi gözüküyor. Yani buna da şöyle bakalım. Artık yani bu 1.75'ler dip, yani son stop noktası. Eğer yukarı gidecekse 61.8 seviyesi, yani 2'den dönerse iyidir. Dönmezse artık çalkantılı. Buralarda ne zaman alınıp ne zaman satılacağı genelde böyle bilinir. Ama ben düşüşün nereye kadar süreceğini bilmiyorum. Bunu bilmediğim için de yani çok beklemeden uzaklaşıyorum. Bitcoin'im vardı. Almıştım. Hatta ikinci parti alacağım gün sıkıntıları gördüm ve sıkıntıyı gördüm ve şey yapmadım. Ne onun adı? İkinci partiyi eklemedim. Dün de olanı da sattım. Durum bu şekilde. Yani bu da iyi değil. Nasdaq. Nasdaq iyi giderken biraz satış yedi. Bir problem yok yani aslında ama biraz önce Bitcoin'deki mevzuyu yapıyor işte sanki. Yukarı gitti. 61.8 seviyesine düzeltti. Yani Bitcoin'den de böyle bir şey eğer yükselecekse beklerim. Şu an orada kalkabilirse. Şimdi buradan yukarıyı bir test etti. Geri gelemedi. İkili tepeyi test etti. Ta şu yeni kısa dönem tepesini değil de bir öncekini test etmiş. 25.825 düz hesap tekrardan geri gelmiş. Ve bugün de düşüşün devamı geliyor gibi gözüküyor. Her ne kadar öyle olsa da şurası 61.18 seviyesi düzeltmesi. Bu da bunun 61.8'i. Yani bu da kısa vadeli. Burası daha da kısa vadeli bir şurayla şuranın tabii ki 61.8'ine gelip artık burayı kırma ihtimali tabii ki var. Ama emin olmak lazım. Yani bu özellikle sert yükselişler dünkü gibi pek alım yapmak doğru değil bence. Şimdi burada da artık seviyemiz 25.816 geçilmesi gereken seviyemiz. Şurada 2 saatlikte bir uyumsuzluk yapmış ama şöyle %50'ye düzeltmiş gibi gözüküyor. Yani buradan <laughs> gümüşte ben bu tür şeyleri gördüğüm için buradan kalkma ihtimali olduğunu söyleyebiliyorum ama tabii ki her şey, hiçbir şeyin garantisi yok. Tek bir iğneyle düzeltip yukarı doğru devam edebiliyorlar özetle. Evet, şimdi baktığımızda da bu gelmiş buraya. Güzel bir düzeltme yapmış 25.082'de. Sonra da bu kısa vadeli yükselişin 25.816'dan dönüp burada da bir düzeltmesini yapmış. Artık 25.816 tekrar geçme ihtimali var bence. Eğer daha fazla aşağı gelmezse daha tepeyi zorlarız. 26.250'leri. Burada da bakılması gereken bir kere yükseliş 2 gün sürecek. Yani buradaki gibi iğne atmayacak.
Geçti. Bir gün daha üzerinde kalıcı olursa ben daha rahat %70 ihtimal %70'e çıkıyor benim için. Ama ilk iğne attığı zaman ihtimal çok az. Yani %20. İkinci günü gördüğüm zaman %70'e çıkıyor. Öyle söyleyeyim. Sonra Bitcoin gibi bakın şuradaki gibi olur. Bakın şurasıymış aslında, şuraya geçmeye çalışıyor bir yerde. Bakın 5 gün üzerine iğne atıyor. Bir gün hadi şunu sayma. 4 gün üzerine iğne atıp geri geliyor her seferinde. Onun için üzerinde 2 gün kapanış önemli. Seviyelerin üzerinde 2 gün kapanış. Burada da şu an handikap düzeltmiş gözüküyor. Tek handikap bir gün öncenin aşağısına geliyor iğne. Bu benim pek hoşuma giden bir şey değil. Bir gün öncenin aşağısına geldiği zaman bir duruyorum. Ama tabii ki düzeltecekse de bu şekilde olacak. Biraz temkinli olmakla birlikte en garantisi 2 gün üzerinde kapanış. Durum bu şekilde. Bunu da söyledik. Grafikleri tamamladık. Herkese iyi günler.